We don't want to be next to a new Cold War. Actually, this is something that we, we, we never wanted and we don't want it now.
A B D'nin Rusya'nın güvenlik garantisi teklifini reddetmesinin ardından Moskova'dan açıklama geldi.
Are you prepared to do something to make sure it doesn't happen?
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, A B D ve NATO'nun Rusya'nın taleplerini kabul etmesinin iyimserlik için çok bir alan bırakmadığını, ancak bu konuda aceleci bir sonuca varmayacaklarını söyledi.
Uh, well, actually, we are consistently doing that. We are consistently doing that, and we are very sorry that sometimes we... Interests, let's say, in, in a field of combating terror. So.
Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev de Rusya ve NATO arasında doğrudan çatışmanın felaket olacağını belirterek umarım hiçbir zaman gerçekleşmez, dedi.
Добрый день. Мы с вами виделись, но так заочно.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Rus basınına yaptığı açıklamada Moskova'nın savaş istemediğini ancak çıkarlarının göz ardı edilmesine de izin vermeyeceğini kaydetti.
Not only these countries, but the entire international community is paying.
A B D Dışişleri Bakanlığı yetkililerinden Victoria Nuland ise Rusya'nın bir değerlendirme yapmasının ardından müzakere masasına geri dönmesini umduklarını belirtti.
Chairman, if I may, I would just like to put one more fact in the record, which is that between Iranian strategy Cyprus
Washington'ın Rusya ile diplomasi yolunu tercih ettiğini ifade eden Nuland, Moskova'nın diyaloğu reddetmesinin ciddi bedellere yol açabileceğini savundu.
also become a fundamental for the countries of the Western Balkans, increase deal where, where Russia deployed with us in Bosnia, Bob was there for that, and, and later uh, deployed with us in Kosovo, although that unity of the transatlantic family.
Nuland, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi durumunda Kuzey Akım iki projesinin de ilerlemeyeceği yönünde Almanya ile mutabakata vardıklarını söyledi. Öte yandan Nuland, Ukrayna konusunda Rusya'nın diplomasi yoluna başvurması için Çin'e çağrıda bulunduklarını açıkladı.
How much can Europe uh, to pick, Chairman, if I may, I would just one more fact in the record, which is that between December of twenty nineteen, when the PISA legislation was passed.
Nuland, Pekin'den diplomasi çağrısı için Moskova üzerindeki nüfuzunu kullanmasını istiyoruz. Çünkü Ukrayna'da çatışma yaşanması Çin için de iyi olmaz, diye konuştu. Pekin ise A B D'ye Ukrayna konusunda sakin kalması ve gerilimi yükseltmemesi yönünde uyarı yaptı.
So, on transatlantic relations, you know, when you talk about the challenges and the opportunities,
A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la telefonda görüşen Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Ukrayna sorununun çözülmesi için Minsk Antlaşması'na dönülmesi gerektiğini vurguladı.
of peace and other Ukraine, the Maidan protests, uh, which lead eventually um,
Diğer yandan Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile telefon görüşmesi yapan A B D Başkanı Joe Biden, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi durumunda Washington ve müttefiklerinin buna yanıt vermeye hazır olduğunu söyledi.
And its detention of the Garretts, uh, not to mention the destabilization.
Beyaz Saray tarafından yapılan açıklamada Biden'ın Zelenski'ye Rusya'nın askeri baskısı karşısında Ukrayna ekonomisine ek yardım taahhütü verdiği aktarıldı.
And did you specifically raise the case of the Garretts during your discussions with
Batı medyası da A B D'nin Ukrayna'ya M yüz kırk bir roket atarları gönderdiğini duyurdu.
对于双方交往中出现的矛盾和分歧。